Gibi.
Hayır, sanırım öyle olmuyor.
Her zaman senden katıldım.
Aa, Kerem.
Keşke öyle olsaydı da.
Dur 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 Kerem. Yanlışlıkla yayını başlatmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Ha? Kerem dur. Ne?
Ne?
What? What's going on? Ne oluyor? Kerem, benim envanter sıfır. Sandıklarım.
Ne?
Benim envanter resetlenmiş.
Yayın başladı mı şu anda, onu da sana söyleyeyim.
Evet, oyundayım. Benim envanter gitmiş.
Giriyorum.
Yandık. Kerem, envanterine bak çabuk.
Tamam. Her şey yanımda. Niye
Ne? Ne oluyor?
öyle doğdu?
Benim envanter nerede o zaman?
Senin skin'in skin'in o şey değil. Şu anda senin skinin ne biliyor musun? Hani böyle kız var ya Minecraft'ın kendisinin yayınladığı bildiğimiz.
Ya biliyorum, hesapta ufak bir sorun çıktı.
O.
Ya Minecraft'ta Bedrock Java sürümünde de envanterim silinmişti. Ya nerede? Dur, ben bunları kazmadım mı daha? Ben bunları kazmıştım burada. Ne oluyor? Kerem, yepyeni bir dünyaya başlayalım mı?
Ben de bir anda böyle daldın. Ama
Ne dersin? Yepyeni bir dünya. Bu dünya çünkü benim için artık bitmiştir.
niye ya?
Envanterim yok.
Envanterin yok.
Evet, envanterim.
Söyle.
Sadece bu var.
Ama şu anda senin
Kişiler bulucu harita.
ne? Burada çok garip şeyler oluyor. Bende de bu var.
Kerem hadi.
Yoksa orada yayını başlattın mı? Şu anda yayında mıyız?
Evet, şu anda yayındayım. Kerem, ben yeni dünya açacağım. Üzgünüm.
Attı mı yine sana?
Çok üzgünüm.
Hello, hello.
Tamam.
Çınar.
Oluşturdum.
Yeni dünya mı oluşturdun? Ya Çınar ya çok vaktimden gidiyor. Lütfen oynamayacaksın, yapamayacaksak Roblox lütfen açayım.
Kerem.
Ben Roblox oynayalım beraber.
Ya şu anda oyundayım ben.
Neredesin?
Oyun.
Oyunda mısın? Lütfen doğru düzgün bir biyom yapmışsındır.
Huş ağacı biyomundayız. Hadi katıl, huş ağacı biyomundayız.
Ne? Dünya davranış paketi mi? Davranış paketi diyor.
Kabul et, kabul et sen.
Ha, kabul ettim. Mod paketi gibi bir şey mi?
Minecraft'ın 1 Nisan sürümüne hoş geldin. Envanterinde böyle Potion Potato Guide diye bir şey var mı?
Aa evet. Biliyorum ben bunu.
Bir de bir tane zehirli patates var.
Şimdi nasıl gideceğiz? Zehirli patates yiyince gidiyor muyuz oraya? Işınlanıyor muyuz?
Efendim?
O boyuta. Bunun videosunu çeksene. Süper olur.
Şu anda yayındayız zaten. Evet arkadaşlar.
Yayında mı?
Yayın olarak şey yapalım. Artık bu modu oynuyoruz. Hadi. Kerem gel. Şuradan birazcık kasıl.
Canlı yayın değil mi? Canlı yayın değil mi?
Evet, canlı yayındayız. Şimdi böyle Kerem etrafta bir şeyler var.
Ne bu patates mi ya?
Patates portalı gibi bir şey. O yüzden envanterinde sana hediye olarak verdiklerini sakla. Hediye olarak verilen patatesi. Zehirli patatesi.
Harita boş yer bulucu haritayı mı kullanayım? Belki o söyler yerini.
Ya o harita açık geldi. Onu normal dünyada kullanamam. Tamam. Boş yer bulucu haritayı aktive ettim.
Peki nerede? Aktive ettim. Nerede?
Yakınlarda portal gibi bir şey gözükmüyor. O zaman gel bir köy bulalım.
Ne? Ben balık avlıyorum. Yemeğimi hazırlayacağım. Avlamada iyiyimdir biliyorsun ki. Yoselat için bunların hiçbiri sıkıntı değil.
Kerem beni takip et.
Mızraklı zombi.
İki tane.
Mızraklı zombi var, kaç.
Kerem suyun dışında onlar sana asla saldırmazlar.
Ama su zombisi. Hayır, su içi.
Suyun dışında ve gündüzleri. Bunlar sana saldırmıyor.
Hayır, suyun içinde, suyun içinde boğulmuş zombi mızraklı.
Ana! Adam bana mızrak atıyor. Ah ah! Ölüyorum, ölüyorum. Kare çık.
Oyun gel buraya. Burada envanteri koru açık değil mi?
Evet sanırım.
Bak bakayım. Ona göre çünkü ölüp ölmeme korkusu içime gelecek. Ya domuzmuş ya. Tavuk sandım. Tam avımı buldum diyecekken.
Kerem neredesin? Alo.
Buldum, buldum. Benim konumuma ışınlan. Bu yok, bulamamışım ya. Köy buldum, köy buldum. Konumuma gel. Köy buldum.
Kerem seni anlık olarak Steve gördüm de sonra düzeldi.
Tavuk işte bu.
Kerem ben de başka bir köy buldum.
Tavuğu buldum. Tamam.
Başka bir köy şu karşıda. Ama ben ev...
Köydeyiz.
Bu köy... Kerem ben bu köy çeşitini biliyorum.
Hayır.
Bu köy çeşitlerinden fazla loot çıkmıyor. Aa bak mesela bir tane deri başlık buldum. Bu köy çeşitlerinden pek loot çıkmıyor.
Gördüm seni. Yukarıya doğru bu arada köy gidiyor. Kadar gitti. Merhabalar. Merhaba.
Kerem şimdi bizim acil bayağı patatese ihtiyacımız var. Biraz odun da kas. Tekne yapıp uzaklaşacağız.
Meşaleleri şöyle hop yapalım. Ben meşaleleri aldım. Şeyde. Şeyde.
Kerem. Bana ışınlansana.
Merhaba.
Kerem bana ışınlansana.
Neden?
Sen bir bana ışınlan.
Ha,
Dur, şu anda okçunun yanındayım. Buradan şuraya şuraya.
köylü mü var? Onlar burada çok değerli köylüler.
Evet.
Neredeyse beleşe zümrüt veriyorlar sana.
Benim zaten bir tane zümrütüm var. 3 tane demir buldum.
Nereden?
Ben şu anda aşırı gelişiyorum. Iron Golem'i buldum. Gelebilirsin, yukarıda bir yerdeyim. Heh, Iron Golem'i sana bırakıyorum. 3 tane demir buldum ben bile.